Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Turkchem Fuarı'nda HCC İstanbul firmamıza konuk olduk. Yanımızda firmamızın satış ve pazarlama yöneticisi Fatih Bey bulunmakta. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Çok mutluyuz böyle bir organizasyonda bulunduğumuz için. Gayet yoğun, gayet güzel geçiyor. Çok teşekkür ederiz bize bu fırsatı tanıdığınız için.
Bizler de bu yoğunluğunuzda vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Birkaç saat önce açıldı fuarımız. Çok ciddi bir yoğunluk var. Her yıl katılıyor musunuz fuarımıza? Neler söylemek istersiniz fuar hakkında bizlere?
Öncelikle HCC İstanbul olarak bu yıl bizim ilk katılım sağladığımız yıl. Beklentimizin çok çok üzerinde, gayet güzel ve keyifli geçiyor. Türkiye ve dünyanın dört bir tarafından potansiyel müşterilerimiz ve aday müşterilerimizle bir araya geliyoruz burada. Gayet güzel bir ortam, gayet cıvıl cıvıl, hava muhalefetine rağmen gayet gayet güzel bir katılım gözlemliyoruz.
Evet, ben biraz da HCC İstanbul üzerine sohbet etmek isterim sizlerle. Sektörün hangi alanında faaliyet gösteriyoruz?
Tabii ki HCC İstanbul 2013 yılında trader bir firma olarak kurulmuş. 2019 yılına kadar dünyanın saygın üreticilerinden çeşitli kimyasal ham maddelerin ithalatını gerçekleştirmiş. Akabinde 2019 yılına gelindiğinde bu ürünlerden bir tanesinde çok güçlü olduğunun farkına varmış. Bu ürünlerden bir tanesi de rafine gliserin diye nitelendirdiğimiz, aslında hayatımızın birçok alanında bulunan bir yağ kimyasalı. 2019 yılında yatırımın temelleri atılmış. Gerekli Ar-Ge ve fizibilite çalışmaları sonrasında ve kuruluş süreçlerinin ardından 2020 Haziran ayında Kırklareli Organize Sanayi Bölgesi'nde %100 yerli yatırımla bir rafine gliserin tesisi kurduk. Şu anda günlük 40 ton, aylık 1200 ton üretim kapasitesiyle sadece Türkiye değil, Avrupa, Orta Doğu ve Balkanların da en büyük gliserin rafinerisi olarak ülkemize makroekonomik ölçekte de desteklerimizi sunmaktayız.
Ülkemizi ihracat anlamında da dış pazarda temsil ediyorsunuz. Kimya sektörü en çok ihracat rakamlarına ulaşan sektörlerimizden de bir tanesi aynı zamanda. Ben biraz daha ürün gruplarımızdan ve ürün çeşitliliğimizden daha detaylı bahsetmek istiyorum Fatih Bey.
Tabii ki. Şöyle ki bizler yerli üretime geçmeden önce gliserin ithalatında ve gliserin ihracatında çarpıcı bir farklılık gözlemlenmekteydi. 2021-2020 yılının ikinci yarısını kapattıktan sonra 2021 yılında da son mali yılı kapattıktan sonra ihracat verilerinde, ithalat verilerinde biz bunu gözlemledik. Aslında bu bizim için en büyük mutluluk kaynağıydı. Her zaman söylüyoruz işte ihracat şampiyonu sektör vesaire diye. Bu sektörün bir parçası olmaktan ayrı bir gurur duyuyoruz, ayrı bir mutluluk duyuyoruz. Bunun yanı sıra HCC İstanbul'un Üretici kimliğinin dışında hali hazırda ithalatçı olarak getirip müşterilerine sunduğu ürünler de mevcut. Bunlar
Aslında ürün çeşitliliğimiz çok fazla, belirli başlıklar altında toparlayabiliriz yalnızca.
evet.
Zaten röportaj süresine de sığacak gibi değil. Ben biraz da ekip kadromuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu tarz başarılı kuruluşların arkasında bir de görünmeyen koskocaman bir ekip oluyor.
Elbette. Fabrika personellerimizin dışında yaklaşık 50 kişilik bir fabrika çalışan sayımızın dışında İstanbul Merkez Ofisimiz Yeşilköy Dünya Ticaret Merkezi'nde bulunuyor. Burada 25 kişilik bir ofis kadromuz var. Satış pazarlama ekiplerimiz, ihracat, ithalat, satın alma ve stratejik planlama ekiplerimiz bulunuyor. Türkiye ve dünyada yer alan gelişmeleri takip ederek biz de buna göre bağlantılarımızı yapıp özellikle bu sektörde, bu piyasada bir oyuncu olma yolunda devam ediyoruz.
Ar-Ge çalışma süreçlerinizi nasıl ilerletiyorsunuz?
Bunlar fabrika bünyemizde tamamen kendi kurmuş olduğumuz ileri laboratuvar sistemlerince kalite ekipleri ve Ar-Ge ekipleri tarafından yürütülmektedir.
Devam eden çalışmalarınızla alakalı vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim. Bir de hedef çalışmalarla alakalı kısaca bilgi almak istiyor olacağım sizlerden.
Elbette tabii ki biz bu yola çıkarken tamamen milli hissiyatlarla ham maddenin içerisindeki ithal oranını daha da aşağıya çekebilmek umuduyla ve hissiyatıyla bu yola çıktık. Çıkmış olduğumuz bu yolda yeni yatırımlarımız elbette gelecek. Şimdilik çok şeyler söyleyemiyoruz çünkü bunlar biraz da sürpriz olsun, umut olsun hepimize, sektörümüze. Tabii ki yatırımlarımız devam edecek. Spesifik kalemlerde çalışmalarımız sürüyor. Sanıyorum ki Cumhuriyet'in 100. yılında bunları zaten kamuoyuyla ve sektörle paylaşıyor olacağız.
Özel projelerle gündemde olacağız diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Peki, çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. HCC İstanbul olarak çıktığımız bu yolda bizler her zaman milli hassasiyetlerle adımlarımızı attık. Ve şunu söylemek istiyoruz, işin kimyasında biz varız.
Başarılarınız daim olsun.
Çok çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.